Burada hepimize her zamankinden fazla bir görev düşüyor. Özellikle bu şehri yönetenler, bu şehrin amirleri olanlar, bu şehrin eminleri Denizli'ye bu konuda yaptıkları haksızlığı da bir kez daha görmeleri gerektiğini buradan seslendiriyoruz arkadaşlar. Denizli halkı artık sokaklarına korkarak çıkıyor. Ailemiz, çocuklarımızın can güvenliği maalesef büyük bir sorun haline gelmiş. Tüm annelerimiz, babalarımız bu konuda kara kara düşünür haldeler. Evlerimizi kiralarken, hastaneye gittiğimizde, yardım konusunda yardım aldığımızda da maalesef artık Denizli halkı ikinci sınıf bir vatandaş muamelesi görmekte. Denizli'nin kanayan yarası, yani mülteci yarasına dikkat çekmek, belki de Denizli'de değil tüm ülkemizde bu isyanı duyurmak için bugün sizlerle birlikteyiz. Türkiye Cumhuriyeti Tarım Bakanı'nın biraz önce de gördüğünüz gibi talihsiz bir açıklaması aslında içlerindekinin gerçeğe yansımasını hep beraber gördük. 2050 yılında misafir iddiası ile yola çıkanlar Türkiye nüfusunun 250 milyon olacağı iddiasını dile getiriyorlar. Gelin kendisinden bir kez daha o sözleri dinleyelim arkadaşlar. Ses açın arkadaşlar.
2050 yılında 210 milyonluk en azından en temel itibariyle bir nüfusun gıda ihtiyacını ve su ihtiyacını karşılamamız gerektiği ortaya çıkıyor. Demek ki nüfus artışı ile birlikte iklim değişikliği gibi, göç gibi bir takım daha önce hiç adını duymadığımız hastalıklar gibi hususların bizi kısıtlayacağını da düşünürsek buradaki risk faktörünü görmüş oluruz. Biz bunların hepsini yeni normal olarak niteledik.
Şöyle bir veri var. Nüfus artışına bağlı olarak 2050 yılında %55 daha fazla suya, %65 de daha fazla gıdaya ihtiyacımız olacak.
İnsanlar aç. Aç. Sen mülteci besliyorsun, mülteci getiriyorsun. Kime sormuş, kim ne yapmış? Hemşerim benim iki oğlum var, iki çocuğum yani üniversite bitirmiş, boş geziyor, boş.
Evet. Biz de buradan bakana diyoruz ki orada bir durun Sayın Bakan. Misafir bir millet olduğumuz tüm dünyaca bilinmektedir. Misafir başımızın tacıdır. Biz misafirleri baş tacı olarak görürüz. Ama bir şey daha biliriz ki misafirliğin kısası makbuldür. Üstelik içimizde misafir olarak yer alanların daha da ötesinde yeni misafirleri eklemekten bahsediyorsunuz. Şu an Denizli'de 20 bin kayıtlı mülteci olduğu söyleniyor. Kayıtsız olanlarla beraber bu sayının nereye gittiğini biz dahi bilmiyoruz. Ve buradan sesleniyoruz. Denizli'de kayıtlı 20 bin, kayıtsızlarıyla beraber belki de 50 binlere ulaşan bu mülteci bize az mı geliyor? Bu mülteci sayısının 2050 yıllarında 100 bine ulaşacağını düşünürsek, Denizli'nin nüfusu kadar bir nüfusu daha barındıracağını düşünürsek, biz bu konudaki misafirliğe karşı sesimizi yükseltiyoruz. Sizlerin umurunda olmayabilir. Sizler bunu düşünmüyor olabilirsiniz. Ama Denizli halkı, Denizli sokaklarında yaşayanlar, Denizli'de sabahleyin evinden geceleyin sokağa çıkan insanlar görüyorlar ki artık huzurlu bir şehirde yaşamıyoruz. Denizli'miz elden gidiyor. Geleceğimize güvenle bakabilmek için artık yetti gari diyoruz. Huzurlu bir sokak, güzel bir yaşam için yetti gari diyoruz. Denizli'yi suç şampiyonları listesinden çıkarmak için yetti gari diyoruz. Denizli'de ortada olan bu mülteci sorununu ancak ve ancak biz çözeriz. Ve bugün diyoruz ki bu mülteci sorunu çözülünceye kadar, artık bu misafirlikler sonuna erinceye kadar bizler mücadele etmeye devam edeceğimize Denizli halkının huzurunda söz veriyor ve farkındalık yaratalım. Sadece Denizli'de değil, tüm Türkiye'de yaşanan bu mülteci sorununu farkındalık yaratmak için bir kısa süreli oturma eylemi gerçekleştiriyoruz. Hepinize saygılar sunuyoruz arkadaşlar.
Biz gene sizin yanınıza geçtik.
Bekleyin arkadaşlar. Açılarınız şey değilse yaklaşabilirsiniz ama. Biraz yaklaşın. Tamam.
Gel abi. Şurası.